Süleyman Demirel Üniversitesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı Öğrenci Oryantasyonu. Süleyman Demirel Üniversitesi ailesine hoş geldiniz. E-posta işlemleri. Üniversitemiz tarafından kayıt işlemleri tamamlanan öğrencilerimizin üniversitemiz uzantılı e-posta adresleri aktif edilmektedir. E-posta hesaplarınıza öğrenci e posta nokta s d u nokta edu nokta t r adresinden giriş yapabilirsiniz. Öğrenci e-posta adresleriniz aşağıdaki tabloda gösterilen şekilde eğitim programlarınızın türüne göre özel olarak açılmıştır. E-posta adreslerinizin ilk giriş parolaları Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızın son sekiz hanesidir. Güvenlik için ilk girişten sonra lütfen e-posta parolanızı değiştiriniz. S D Ü Net giriş işlemleri. S D Ü Net platformuna giriş için e-posta adresiniz ve parolanızla oturum açtığınızda karşınıza gelen ekranda tüm hizmet ve servislerimize tek bir merkezden ulaşabilirsiniz. S D Ü Net araç kayıt. Üniversite içerisinde yer alan bariyerlerden otomatik geçiş için araç tanımlaması yapmanız gerekmektedir. Araç tanımlamalarınızı S D Ü Net üzerinden yapabilir, güncelleyebilir ve silebilirsiniz. S D Ü Net Rezervasyon. Üniversitemizin kütüphane, psikolojik danışmanlık, havuz, yemekhane gibi rezervasyonla hizmet veren birimlerinden rezervasyon alabilir, güncelleyebilir ve rezervasyonlarınızı silebilirsiniz. S D Ü Net Bakiye Bilgileri. Üniversitemiz genelinde yapılan ödemelerde kullanılan online ödeme sistemi bakiyenizi görebilir, isterseniz bakiye yükleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. S D Ü Mobil Uygulama. Üniversitemizle ilgili işlemlerinizi rahatlıkla yapabileceğiniz S D Ü Mobil, her türlü ihtiyacınıza cevap verecek şekilde tasarlandı. Android ve iOS cihazlar üzerinden hizmet sunan uygulamayla haberler ve duyurular, öğrenci bilgi sistemi, akademik takvim, online ödeme sistemi, rezervasyon işlemleri gibi içeriklere erişebilirsiniz. Ayrıca Radyo S D Ü, YouTube kanalımız ve sosyal medya hesaplarına da kolaylıkla erişebileceğiniz uygulama menüleri yer almaktadır. S D Ü Mobil Araç Kayıt. Öğrenci e-posta hesabıyla giriş yaptıktan sonra S D Ü Mobil uygulamasında yer alan kişisel bilgilerin menüsünü seçerek Araçlarım alanına ulaşabilirsiniz.
Araçların menüsüne tıkladıktan sonra açılan ekrandaki Yeni Kayıt Ekle butonundan araç kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Araç kayıt ekleme işlemini yaparken kayıt sahibi alanına kendisi seçeneğini seçip plakanızı yazdıktan sonra kaydet butonuyla kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlem sonrasında aracınızla Batı yerleşkesinde yer alan araç kayıt istasyonuna uğramayı unutmayınız. S D Ü Mobil Rezervasyon. Üniversitemizin kütüphane, psikolojik danışmanlık, havuz, yemekhane gibi rezervasyonla hizmet veren birimlerinden rezervasyon alabilir, güncelleyebilir veya rezervasyonunuzu iptal edebilirsiniz. S D Ü Mobil Q R kodlu geçiş. Öğrenci e-posta hesabıyla giriş yaptıktan sonra S D Ü Mobil uygulamasında menüde bulunan Q R kod butonu üzerinden Q R kod okuma ekranına ulaşabilirsiniz. Turnike üzerinde yer alan Q R kodu okutarak yetkiniz olan turnikelerden geçiş yapabilirsiniz. S D Ü Mobil Bakiye Bilgileri. Yerleşke içerisindeki yemekhaneler, yüzme havuzu, spor tesisleri ve kütüphane sistemlerinde ödemeler her öğrencimizin online hesabı üzerinden gerçekleşmektedir. Hesabınıza bakiye yüklemek için S D Ü Mobil uygulamasında modüllerin altında yer alan hesap bilgilerimi kullanabilirsiniz. Hesaba bakiye yükleme işlemleri sadece kredi kartıyla gerçekleşmektedir. Kredi kartınızın online alışverişe açık olması gerekmektedir. Yerleşkelerdeki kiosk kullanımı. Yerleşke içerisindeki yemekhane girişlerinde yer alan kiosklar üzerinden aşağıdaki işlemleri yapabilirsiniz. Kredi kartıyla hesaba bakiye yükleme, rezervasyon işlemleri, haftalık fiş alımı, yüzme havuzu ve spor tesisleri paket alımları ve rezervasyon işlemleri, kütüphane işlemleri, yemekhane işlemleri. Kablosuz ağ kullanımı. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı web sayfasında bulunan S D Ü Net kablosuz ağ butonundan kullandığınız cihaz türüne göre kurulumun nasıl yapıldığına dair bilgi veren videolara ulaşabilirsiniz. eduroam kullanımı. eduroam üyesi kurum kullanıcılarının diğer eğitim kurumlarında da sorunsuzca ağ kullanımı mümkündür. eduroam nokta s d u nokta edu nokta t r adresinde bulunan eduroam bağlantı ayarları sayfasından kullandığınız cihaz türüne göre bağlantı ayarları ile ilgili dokümanlara ulaşabilirsiniz. Web sayfamızdan Bilgi İşlem Daire Başkanlığımızla ilgili duyuru ve haberler için web adresimizi ziyaret edebilir, ayrıca kurumumuza ait iş akışları, bilişim varlıkları, kılavuzlar, yönergeler, yönetmelikler ve politikalarımıza ulaşabilirsiniz. Bizi takip edin. Geliştirdiğimiz ve geliştirmekte olduğumuz hizmetlerden haberdar olmak için bizi aşağıdaki sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz.